Kalbim acıyor. Hem de öyle bir acıyor ki zaman açtığın yaraya merhem olmuyor beyaz güvercin. Umutlarım, hayallerim, yarınlarım batık bir gemi. Pusulası yok gönlümün. Darmadağın bir haldeyim gecelerim. Yokluğunun gölgesine emanet, ruhum acıyor işte böyle. Adın değer dudaklarıma gecenin hüzne boyandığı saat. Küle döner söz hecem bir sağanak oluşur gözlerimin kıyısında. Yokluğuna dökülür hasret yağmuru. Geçer şimdi dedikçe aşkı vuslata döner beyaz güvercin. İnceden inceye sızlar içimdeki sen, tüm şehir sensizliğe bürünür. Susarım hasretimin özlem yağmurunda, sırılsıklam kalarak. Yol oluşur yüreğimin deresinde, sana akarım, sana ağlarım, bize ağlarım, beyaz güvercin. Zaman geçer, gün biter, ömür tükenir de içimdeki alev sönmez. Sırasında yanar gönlüm gönlünün, ah bir bilsen. Yüreğimin mevsimi aralık, bitti dediğimiz günden bu yana ne yağmurun durdu gözlerimde, ne de içimden dökülen hüzün yapraklarının. Gittiğin kadar sustum işte gecelere. Gittiğin kadar sustum kendime. Gittiğin kadar ağladım bize beyaz güvercin. İçine düştüğüm aşk mı bu kadar derinden darbeler indiren sol yanıma? Yoksa bıraktığın acının hatırası mı senden bana? Unutmak kolay, unutmalarla yaşamak zor olsa da sensiz, nefessiz yaşıyorum beyaz güvercin, bilesin.